Merhaba sevgili Başaklar, haftalık rehberliğinize hoş geldiniz. Bu hafta öyle sıradan bir hafta değil, size şimdiden söyleyeyim. Önünüzde hayatınızın rotasını tamamen değiştirebilecek bir yol ayrımı var. Hazırsanız gelin bu önemli haftanın enerjilerine birlikte dalalım. Ve işte bakın, daha en başından ne kadar güçlü bir mesajla karşılaşıyoruz. Dönüşüm enerjisi geliyor. Hem de anka kuşuyla. Bu öyle ufak tefek bir değişiklikten bahsetmiyor. Bu kaçınılmaz, her şeyi kökünden sarsacak bir yeniden doğuş dalgası. Peki bu büyük dönüşüm nereden geliyor? Neden şimdi? Gelin önce bir mevcut duruma bakalım. Şu an neredesiniz? Hangi enerjinin içindesiniz? Ve kapıyı çalan bu yeni enerji ne anlama geliyor? Onu bir anlayalım. Anka kuşu enerjisi, bilirsiniz, efsanelerdeki gibi. Yanar ve küllerinden yepyeni, daha güçlü bir şekilde doğar. İşte bu enerji de tam olarak böyle. Artık size hizmet etmeyen, sizi yoran, eskimiş ne varsa hepsini bilinçli bir şekilde yakıp kül ediyor. Evet, kulağa biraz sert gelebilir, kolay olmayabilir ama amaç ne? Tertemiz, yepyeni bir başlangıç için yer açmak. Şimdi şu anki enerjinize baktığınızda asılan adam kartı çıkıyor. Bu kartı bilenler bilir, bir bekleme halidir bu. Sanki her şey askıda kalmış gibi hayırlısı olsun akışına bırakalım dediğiniz bir dönemdesiniz. Bir süredir sabırla bekliyorsunuz ama işte o ama çok önemli, o bekleyişin sonuna geldiniz. İşte haftanın özeti tam olarak bu karşıtlıkta yatıyor. Bir tarafta pasif bir şekilde bekleyen, olayları akışına bırakan asılan adam var, diğer tarafta ise hadi yakıp yıkıp yeniden başlayalım diyen aktif ateşli anka kuşu. Yani mesaj çok net. Artık bekleme, harekete geçme zamanı. Ve işte geldik zurnanın zırt dediği yere. Tam bir yol ayrımındasınız. Bu rehberliğin en can alıcı noktası da bu. Seçim anı. Geleceğinizle ilgili çok bilinçli bir karar vermeniz gereken o kritik eşiktesiniz. Bakın, değnek ikilisi ne diyor? Dünya senin avuçlarının içinde. Bütün güç sizde. Hayatınızın rotasını çizecek olan da, o dümeni istediği yöne kıracak olan da sizsiniz. O yeni, belki de biraz korkutucu ama bir o kadar da heyecan verici yola adım atma zamanı geldi.
Şimdi size çok ama çok önemli bir soru sormak istiyorum. Şöyle bir durun ve kendinize dürüstçe cevap verin. Kimin hayatını yaşıyorsunuz? Başkalarının sizden beklediği hayatı mı, yoksa sizin gerçekten istediğiniz, kalbinizin arzuladığı hayatı mı?
Mesaj çok açık. Başkasının yazdığı şarkıda dans etmeyi bırakın, kendi müziğinizi yaratın. O el alem ne der kalıplarını, o böyle olması gerekir zincirlerini kırma vakti. Sizi ne heyecanlandırıyorsa, ne tutkuyla dolduruyorsa korkmadan o yöne doğru at sürmenin zamanı geldi de geçiyor bile.
Ve içinizden yükselen ses aynen şunu söylüyor. Yeter. Yeterince bekledim, artık yapıyorum. Bu kadar. Karar verildi, o bekleme salonundan çıkıyorsunuz ve artık eyleme geçiyorsunuz. Peki durup dururken bu isyan nereden çıktı? Bu değişim rüzgarını ne başlattı? Tılsım altılısı diyor ki bir dengesizlik var. Şöyle bir düşünün. İlişkilerinizde, işinizde, hayatınızda verdiğiniz emek, sevgi, zaman. Karşılığında aldığınızla dengede mi? Yoksa hep veren taraf siz mi oluyorsunuz? İşte bu tatminsizlik bu değişimi tetikliyor. Şimdi işin biraz daha zorlu kısmına geliyoruz. Çünkü bilirsiniz büyük dönüşümler güllük gülistanlık olmaz. Her gerçek değişimin genellikle bir bedeli vardır. Ve o bedel kılıç üçlüsüyle karşımıza çıkıyor. Ah, bu kartı kimse pek sevmez. Çünkü acı gerçekleri yüzümüze vurur. Belki bir kalp kırıklığı yaşanacak, belki bu kararınızdan dolayı birileri üzülecek, belki de uzun zamandır kaçtığınız bir gerçekle yüzleşmek zorunda kalacaksınız. Evet, bu bir yara. Ama, işte o ama çok önemli. Bu acı olmadan o anka kuşu nasıl doğacak ki? Anka kuşu küllerinden doğar değil mi? O küllerin olması için de önce bir şeylerin yanması gerekir. İşte bu kılıç üçlüsü o yanma süreci. Dönüşümün sancısı bu. Bunu kabullenmek sürecin en önemli parçası. Peki bu zorlu yolda yalnız mısınız? Asla. Endişelenmeyin. Gelin şimdi size bu süreçte destek olacak, yolunuzu aydınlatacak bazı anahtarlara ve araçlara bakalım. Bakın kim yardımınıza koşuyor? Tilki ruhu. Tilki ne der? Aklını kullan, sen zekisin. Problemlerin çözümü burnunun dibinde. Bu hafta sezgilerinize kulak verin. O iç sesiniz size doğru yolu fısıldayacak. İhtiyacınız olan kaynakların, çözümlerin aslında hep etrafınızda olduğunu fark edeceksiniz. Bir de fiziksel bir desteğimiz var, yeşil avantürin taşı. Bu taş ne işe yarar? O kararsız, çalkantılı kalbi bir sakinleştirir. Zihninizle kalbinizi hizaya sokar. Böylece hem gözü kara bir cesaretle hem de akıllıca adımlar atabilirsiniz. Size yeni fırsat kapılarını aralayan bir enerjisi vardır. Bu haftaki mantranız, parolamız şu olsun. Her şey benim en yüksek hayrıma hizmet ediyor. O kılıç üçlüsünün getirdiği acı bile. Evet, o bile. Karşılaştığınız her zorluk sizin büyümeniz için. Bunu kendinize sık sık hatırlatın.
Ve son olarak unutmayın, siz kendi gerçeğinizi yaşamayı seçtiğiniz o an bütün evren sizinle birlikte aynı hizaya gelir. Yollar açılır, mucizeler gerçekleşir. Yeter ki siz o ilk adımı cesaretle atın. Harika bir hafta olsun.